Ruby sunucularına geçiş biletleri çarşamba gününe kadar aktif oldu arkadaşlar ama bazı oyuncular hesap oluştururken hata sorunuyla karşılaşıyor. Bu hata sorununu almamak, sınırsız bir şekilde hesap oluşturabilmek için videonun açıklama kısmında bulunan Metin iki Gameforge'un bize verdiği resmi partnerlik linkinden bilgisayarınızdan bu linke tıklayarak Metin iki oyununa kaydolabilir. Yine aynı şekilde bilgisayarınızdan bu linke tıklayarak Metin iki oyununu bilgisayarınıza güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. Yaptığınız app harcamalarından da küçük bir miktar bize destek olmuş oluyorsunuz. Bu şekilde kayıt olursanız, resmi bir link olduğu için bu linkleri kullanarak kayıt olursanız ve bilgisayarınıza da indirirseniz en az şekilde bu sorunlarla karşılaşırsınız. Nasıl kaydolacaksınız? Ruby Charon'u mu Ruby Lucifer'i mi tercih etmeniz gerekiyor? Ruby sunucusu biletlerini nasıl aktif edeceksiniz? Hangi bileti tercih etmeniz gerekiyor? Detaylarını haydi videomuzda izleyelim. Nesne Market'e Ruby sunucularına geçiş biletleri açıldı arkadaşlar. Çarşamba gününe kadar bu biletler aktif. Ruby sunucularına yeni oyuncu girişi sağlanabiliyor. Bu biletleri alarak Ruby sunucularında oynamaya başlayabiliyorsunuz. Tabii ki videonun sonunda neden oyuncular Ruby sunucularını çok tercih ediyor, neden bu kadar seviliyor bu sunucular bahsedeceğim. Ama Metin iki Gameforge işbirliğiyle biz partner yayıncılara verilen açıklamada bulunan partnerlik linkinden güvenli bir şekilde oyunu indirebilir, güvenli bir şekilde sınırsız sayıda hesap oluşturabilirsiniz ve yine bu linkin sizi götürdüğü Metin iki sitesinden güvenli bir şekilde Metin iki oyununu bilgisayarınıza indirerek oynayabilirsiniz. Tabii ki yapacağınız app harcamalarından bir miktar da bize destek olmuş oluyorsunuz bu sayede. Hemen hızlıca Ruby sunucularına nasıl geçiş yapabilirsiniz göstermek istiyorum arkadaşlar. Bahsettiğim gibi bu videoda ya da kanalımdaki herhangi bir videonun açıklama kısmından benim partnerlik linkimi kullanarak bilgisayarınızdan Metin ikinin sitesine gidiyorsunuz ve burada mail adresinizle şifrenizi oluşturarak yeni bir Metin iki hesabı oluşturuyorsunuz. Dediğim gibi bu benim linkimi kullanarak sınırsız bir şekilde Metin iki hesabı oluşturabilirsiniz. Ardından yine aynı linki kullanarak Metin iki oyununu bilgisayarınıza indiriyorsunuz. P sunuculardan yeniden Metin iki oynamak isteyenler olabiliyor ya da bilgisayarında virüs falan olanlar olabiliyor. Bu tarz kişiler bilgisayarına oyunu indirmeden önce güzel bir format atmasını tavsiye ediyorum. Sebebini yine videonun sonunda anlatacağım. Açıklamadaki linkten hem kaydoldunuz hem de oyunu bilgisayarınıza indirdiniz. Bu süreç iki üç saati bulabiliyor. Bu sizin internet hızınızla falan alakalı değil. Patchlerin açılıp yeni güncellemelerin tekrar tekrar alınması bu süreleri buluyor. İndirmenin falan durduğunu zannetmeyin. Bu aşamalarda bilgisayara kurdunuz ve Metin ikiyi açtınız. Karşınıza şu ekran geldi. Evet, oyna dediniz ve bu ekran geldi. Siz hemen Ruby Charon sunucusuna mesela ya da Ruby Lucifer sunucusuna hangi sunucuyu tercih etmeniz gerektiğini de yine videonun sonunda bahsedeceğim. Çünkü sizin beklentinize ve hedeflerinize göre seçeceğiniz sunucu ufak bir farklılık gösterebilir. Aslında ikisi aynı sunucudur. Hatta Ruby Lucifer yeni açılmış bir sunucu da değildir. Charon sunucusu çok aşırı kalabalık olduğu için o dönemde Ruby Lucifer gibi yedek bir sunucu açıldı. Charon'daki oyuncular Lucifer'e geçebiliyordu. Yani hem bir level elinde artı sıfır kılıç olan oyuncuyla şampiyon otuz level elinde artı on beş yılan silahı olan oyuncu aynı anda oyuna giriş yapmış gibi düşünün. Zaten bu da başta bir dengesizlik oluşturmuştu ama şu anda uzun bir süre Lucifer'e yine yeni oyuncu kaydı açık kaldığı için Lucifer daha bir kalabalık. Charon ya da Lucifer, siz muhtemelen Lucifer'i tercih edeceksinizdir. Mesela şöyle hemen giriş yaptım. Enter'a basıyorum. Bakalım bana ne diyecek. Giriş işlemi yapılıyor ve buradan satın alma işlemi yapmamı söylüyor. Buradan hesabı doldur diyorum. Eğer hesabımda app yoksa. Peki hesabımda app varsa, yani daha önce diğer sunucularda oynuyordum. Hesabımda da app vardı. Bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bütün sunucularda dolu. Mesela Barbaros'a gidiyorum ve bir level bir char açıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi burada önemli olan nokta oyunu benim açıklamada yazan partnerlik linkimden indirip oradan Metin ikiye kaydolmanız. Çünkü birçok kişi hesap oluştururken hata sorunuyla karşılaşıyor. Bu sorunla karşılaşmamanız için yapmanız gerekenler O M M test şeklinde bir hesap oluşturalım hemen ve girelim. Buradan da yapabilirsiniz. Yani oyun içerisinde kazandığınız wonlarla pazar alanından app aldınız ve bu app'le geçmek istiyorsunuz. App'i hesabınıza yüklediniz ve geldiniz buradan tüm ürünlere bastığınızda çarşamba gününe kadar burada duracak olan Ruby Premium erişimi biletlerini gördünüz. Hangisini tercih etmelisiniz? Şimdi tercih etmeniz gereken aslında budur. Ruby sunucusu erişimi. Çünkü bu premium erişimle, bu premium erişimle size verilen şeyler aslında çok da lazım olan şeyler değil. Tecrübe yüzüğü yedi gün, üçüncü el yedi gün, hani yedi günlük bir elmas kutu gibi düşünebilirsiniz. Yani ha parasal değerine baktığınızda siz zaten bu altı ayda, yani ayda bir kez alıyorsunuz ve altı ay boyunca alabiliyorsunuz bu ürünleri. Zaten bunları altı ile çarptığınız zaman tabii ki sekiz yüz doksan dokuz epi geçiyor. Ama ayda olduğu zaman nesne markete girip bunu aktif etmeniz gerekiyor gibi gibi böyle bazı e, nüanslar var ve bu ürünler aslında sizin zaten kolayca erişebileceğiniz ürünler. O yüzden hemen şu dört yüz kırk dokuz eplik olanı alın. Zaten bunu aldığınızda da bir zararınız yok. Tekrardan yükseltmek isterseniz şu dört yüz elli epliği alıyorsunuz ama mesela kaydolduktan iki ay sonra aldığınızda dört ay boyunca bu avantajlardan her ay başında bir haftalık tecrübe yüzüğü, işte hırsın eldiveni gibi ürünler hesabınıza tanımlanıyor. Ama bu böyle birazcık çetrefilli bir iş. Hiç gerek yok. Kafanızı karıştırmayın. Direkt şu dört yüz kırk dokuz eplik Ruby sunucusu erişiminden satın alın. Eğer Ruby sunucusunda oynamak istiyorsanız hem Charon'a hem de Lucifer'e giriş sağlıyor bu bilet. Bunu aldıktan sonra satın aldınız bunu. Çıkış yapıyorsunuz. Çıkış yaptıktan sonra kolay bir şekilde Ruby Charon ya da Ruby Lucifer sunucularına giriş yapabiliyorsunuz. Hemen benim zaten Ruby Charon sunucusundaki şampiyon like'ıma geçeyim. Buradan devam edeyim ne yapmanız gerektiğine. Ruby Charon'da oynamak istiyorsanız sarı ya da mavi krallığı tercih edin. Biz kırmızı bayrakta kalmışız. Çünkü ben oynadığım dönemde kırmızı bayrağın drop'u yüksekti. Lucifer'de oynamak istiyorsanız kırmızı ya da sarı krallığı tercih edeceksiniz. Çünkü sarı ve kırmızı krallığın yüzde yetmiş beş, mavinin yüzde elli Ruby Lucifer sunucusunda. Ruby Charon sunucusunda sarı ve mavi krallıkların yüzde yetmiş beş, kırmızının yüzde elli. Bu bayrak dropları değişebiliyor.
Neye göre değişebiliyor? Bu dropların yüksek olduğu bayraklar çok fazla kalabalıklaştığında yine bir denge sağlanmak adına, bir de hani oyunda bir hareketlilik olsun diye bu droplar değiştirilebiliyor. Bunlar kalıcı droplar değil. Bunu böyle düzenli aralıklarla kontrol etmeniz iyi olur. Eğer çok hard bir şekilde farm yapıyorsanız, drop etkinliklerine katılıyorsanız. Yani Charon'da mesela mavi bayrağı seçebilirsiniz. Ruby Lucifer'de de kırmızı bayrağı tercih edebilirsiniz. Karakterinizi oluşturdunuz ve oyuna başladınız. Şimdi Charon ve Lucifer sunucusunun açılış ve gelişme aşamalarını anlatayım ve hangisini neden tercih etmelisiniz bunu anlatayım. Dediğim gibi Charon sunucusu iki, iki buçuk üç yıl önce açıldığında oyuncular çok sevdi. Neden çok sevdi? Girişin ücretli olması hilecilere çok büyük bir engel oldu. Yani on yedi on sekiz yıldır hilecilerle yapılan mücadelede çok önemli bir kilometre taşı oldu ücretli girişlerin olması. Ha tabii ki düz sunucuda işte won kasıp o won'la app kuponu alıp yine bu sunucuya geçebilir hileci. Ama bu çok zahmetli bir süreç ve bu süreç içerisinde banlanma ihtimali yüzde doksan dokuz. Bunu yapasıya kadar. Öte yandan cebinden para vererek açtığı zaman dört yüz elli hep yüz liraya tekabül ediyor. Zaten hileci dediğimiz adam da bir hesapla oynamıyor. beş tane on tane hesap için bin lira veriyor ve iki üç günde bir banlanırsa cebinden sürekli o bin lirası çıkacak ve o bin lirayı yerine koyamadan hesaplar elinden çıktığı için çok caydırıcı bir sistem oldu. Biz bunu zaten birebir yaşadık, tecrübe ettik Ruby sunucularında ve bu yüzden Ruby sunucuları Metin iki oyuncuları tarafından çok böyle benimsendi, çok fazla sevildi. Aynı zamanda event sunucusu olmasından dolayı. Ne demektir event sunucusu? Çarşamba günü gece birden çarşamba günü öğlen bire kadar, yani on iki saat boyunca balıkçılık eventi var. Aynı zamanda cumartesi günü saat birden beşe kadar yine balıkçılık eventi var. beşten dokuza kadar bir günlük yerden toplayıcı pet düşüyor ve dokuzdan gece bire kadar da dört saat boyunca ay ışığı eventi. Yani elinizi sürmeden ay ışığı toplayan bir petle ay ışığı eventi yapıyorsunuz. Mesela altmış bir level bir savaşçı yapıyorsunuz ay ışığı için, hem balık tutuyorsunuz hem ay ışığı yapıyorsunuz. Ee, bir günlük petin de işte beş altı saati gitmiş oluyor event saatine kadar. Onu da yirmi saat mesela atıyorum kırmızı kurde on level bir çar açıyorsunuz, yirmi level bir çar açıyorsunuz. Kırmızı kurdele ya da vadide ork dişi düşürmeye ya da şeytan kulesinde şeytan hatırası düşürmek için A F K farma bırakıyorsunuz. Yani alttan gelen oyuncunun kendisini hızlı bir şekilde yukarıya atabilmesi için çok fazla etkinlik oluyor. Öte yandan bu sunucuların dediğim gibi zaten bayrak drop'u ayrı, aynı zamanda E T P yani core, simya düşürme drop'u da normal sunuculara göre fazla olarak ayarlanmış. Biz bütün core'larımızı ezmişiz. Nedir bu core? otuz levele geldiğinizde simyacı da bir görev açılır. Artık canavar kestiğinizde günde elli adet toplayabildiğiniz ejderha taşı parçası toplayabilirsiniz ve bunlarla da simya taşlarını şu şekilde toplayabilirsiniz ve simyalarınızı hazırlayabilirsiniz, dizebilirsiniz. Simya seti yapmak oyunda önemli bir kilometre taşı ve sürekli talebi olan, sürekli pazarda satılan bir ürün. Bundan dolayı bir Metin iki oyuncusunun işini çok kolaylaştıran bir özellik, sunucu özelliği olarak E T P drop'unun fazla olması ne işe yarıyor? Mesela ben arkadaşlar sunucusunda da oynadım. Normal dümdüz bir sunucu. Orada mesela bir E T P görevi yetmiş beş levelde Katakomb'da bütün hırsın eldivenleri takılı olacak şekilde yedi sekiz dakikada bitiyor. Burada ise iki buçuk dakikada bitiyor. Yani üç kat daha hızlı E T P görevi bitirebiliyorsunuz. Bu da çok muazzam bir etki sağlamış oluyor. Öte yandan bu sunucularda canavarların yüzde yirmi beş canı az. Şu anda ben onyx sunucusunda oynuyorum. onyx sunucusunda oynamamın sebebi kuvvet yankıları. Yani eskilerin, e, bildiği ruh etkinliği, ruh eventi. Ruh eşyası ne işe yarıyor? Hasarınızı belli bir vuruş sayısında iki katına çıkartıyor. Bu onyx sunucusunda iki bin beş yüz düz, düz vuruş, dört yüz de beceri vuruş olarak ayarlanmış şekilde. Örneğin Ruby Charon sunucusunda Hydra'yı kesmek için yirmi dört K, yirmi beş K vuran bir ninja'ya ihtiyacınız var. Ama onyx Bazalt sunucusunda on üç on dört K vuran bir ninja kuvvet yankılarını aktif ettiğinde çok rahat bir şekilde Hydra'yı kesebiliyor. Bu da ne demek? Yani bin beş yüz iki bin wonluk bir Hydra dizmeniz gerektiği yerde bin wonluk mat mitsi simyalı artı sıfır boost tılsımlı bir ninja'nın çok kolay bir şekilde Hydra'yı kesebileceği anlamına geliyor. Bu da oyuncuların işini çok kolaylaştırıyor. Aksi gibi kolay kesilmesine rağmen onyx Bazalt sunucusunda Hydra ve metal çok daha değerli. Yani bir metal bin ep kuponuna neredeyse tekabül ediyor. Charon ve Lucifer'de ise altı yedi won civarında metaller. E, bin ep kuponları da otuz otuz beş won civarında. Yani beş altı tane metal bin ep kuponuna tekabül ediyor. Hani böyle güzel böyle event sunucusu neden, e, bırakılıp da onyx'e gidildi diye merak edilebilir. Farm çok daha kıymetli onyx Bazalt sunucusunda Ruby Charon ve Ruby Lucifer sunucusuna göre bütün event takvimi de zaten aynı bu sunucularla. Biz bu yüzden onyx Bazalt sunucusunda oynuyoruz. Ruby Charon sunucuları açıldı. İlk altı ay ben oynayamadım. İşlerim yoğundu. Yani oyuna vakit ayırmıyordum. Daha sonradan hesabımı oluşturdum. İşte karakterlerimi kasmaya başladım ama oyun çok dolu. Yani gerçekten kasılacak yer neredeyse yok. Bunun arkasından Ruby Lucifer sunucusu ikame bir sunucu olacak. Yani Ruby Charon sunucusundaki oyuncular ücretsiz bir biletle Ruby Lucifer sunucularına geçebilir dendi. Ben de üç lonca melee çarı kasmıştım ama bir farm taktiği geliştirdim core düşürmek için. Bu farm taktiğim saatte on beş won getiri yapıyor. Yani ben beş lonca melee yapsam bile saatte on on iki won bir para kazanabiliyorum. Çift tur hidra yapsam altı yedi won bir para kazanabiliyorum saatte. Ama bu benim geliştirdiğim farm taktiğiyle saatte on beş won kazanabiliyorum ve aynı zamanda eventlere katılıyorum. İşte şu anda olduğu gibi Kralı Yakala eventi, daha sonrasından gelecek Kahin eventi, daha sonrasından Okey eventi, Yutnori'ler gibi gibi eventler zaten alttan yetişen, e, app yatırmayan bir oyuncu için çok muazzam, çok iyi won kasabileceği eventler oluyor. Bunları da kaçırmamak adına ve zaten envanterde de görüyorsunuz kar tanesi etkinliğinden neler yapmışız diye. Ama bunları bırakıp e, gitmek zor olmadı onyx sunucusunun eventlerinin avantajlarından dolayı. Şöyle sizinle Ruby Lucifer sunucusuna da geçelim. Ben hani eventlere de Lucifer sunucusunda katılırım diyerekten bir tane yetmiş beş level çarımın içerisine full hırsın eldiveni depoladım ve onu şöyle itemlerini koymamışız ama onu aldım, Ruby Lucifer sunucusuna o ücretsiz biletle taşıdım. Bu da bana ne avantajlar sağladı mesela? Oradaki otomatik av burada da işliyor. Yani iki kez otomatik av almadım, iki kez elmas kutu almadım. Bu şekilde mesela bakın burada görüyorsunuz zaten e, bomboş. Neden bomboş? Çünkü bu sunucu, e, bu karakterimizi muhtemelen geçirmişiz burada. Bütün envanterdeki eşyaları silip hırsın eldiveni stokladık. Evet, Ruby Charon sunucusunda pazarın bayağı bir kastığını görebiliyorsunuz. Bu tabi oyun zevkini bozan nüanslardan biri. Nes- depomuzda çok fazla kalmamış ama işte diğer çarlarımızı pay ettik. Böyle hırsın eldivenleri falan drop eventlerinde katıldık. Bu eventte katılmadık mı? Katıldık ama çok aşırı yoğundu açıkçası e, event yaptığım yerler. O yüzden onyx sunucusunda eventimi yapmaya özen gösterdim. Hani artık buraları terk etmiş gibi düşünebilirsiniz beni. Dediğim gibi böyle bir zekice bir plan mı diyeyim, yanlış mı olur böyle söylemek, biraz kendini beğenmiş bir, bir ifade mi olur bilemedim ama böyle bir plan yaparak hem Ruby Lucifer sunucusunda hem de Ruby Charon sunucusunda eventleri değerlendirdim. Mesela bu karakterimizi zaten sarı bayrak yapmışız ki Ruby Lucifer'de drop oranlarından faydalanabilelim. Peki Charon sunucusuyla Lucifer sunucusu arasındaki temel farklar nelerdir arkadaşlar? Şimdi Ruby Lucifer sunucusu biraz daha garantici oyuncuların olduğu sunucu. Ruby Charon sunucusu kendisini ispat ettikten sonra Lucifer'e geçti oyuncular. Ruby Charon sunucusunda da bir, bir hafta mı on günlük zaten önden başlama, yani ön kayıt süreci de vardı. Yani e, tam böyle adil bir başlama olmadı. Yani parayı veren düdüğü çalar sistemi birazcık denenmeye çalıştı. Ama işte ücretli kayıt ilk başta insanları cezbetmedi. İlk başta o kadar oyuncu yoktu ama devam eden süreçte hilecilerle mücadelenin bu sunucuda daha kolay ve daha etkin olduğu görüldükçe etkinlik takvimi de çok güzel haftalık ayarlandığı için bütün oyuncuların ilgisini çekip kalabalıklaşmaya başladı. Bir, bir yıl kadar sonra Ruby Lucifer sunucusu da yedek bir sunucu olarak açıldı. Ruby Lucifer sunucusunda kimler başlamalı? Ruby Lucifer sunucusunda gerçekten işte yayıncıların oynadığı, kalabalığın fazla olduğu, çok daha hızlı, yani bütün farm yapılan, level kasılan yerlerin çok daha dolu olduğu bir sunucu olarak söyleyebilirim. Ruby Charon sunucusu ise daha old, e, harcamalarını mantıklı yapan oyuncuların bulunduğu sunucu. Ne demek bu? Ruby Charon sunucusundaki bir oyuncu hani eğer çok fazla app harcamak istemiyorsa, karakter gelişimini e, ve rekabetini normal bir rutinde, rutinde devam ettirmek istiyorsa cebinden para çıkmadan Ruby Charon sunucusunu tercih ediyor. Zaten baktığınız zaman Ruby Charon sunucusunda app kuponları çok daha pahalı, yani para yatırarak oyuncu sayısı biraz daha az. Farmcı oyuncu biraz daha fazla. Ruby Lucifer sunucusu biraz daha hani parayla daha hızlı gelişip Ruby Charon sunucusunun zevkini almaya çalışan oyuncularla dolu olduğu için Ruby Lucifer sunucusunda app kuponları biraz daha ucuz. Farmcı oyuncu, yani level kasma işleri fazla ama farm atan oyuncu Alt seviyelerde daha az diyebiliriz. Aslında tam tersi bir oran orantı var. Çok fazla app harcamak istemiyorsanız Ruby Lucifer, ama app kuponuyla çarınızı dizmek istiyorsanız, yani ben toparlayayım. Ben altmış bir level iki tane e, ay ışığı savaşçı çar dizeceğim. Ay ışığı farmına, balıkçılık farmına katılacağım, madencilik yapacağım, eventlere katılacağım diyorsanız bu sunucu Ruby Lucifer sunucusu. Ama yok, ben app kuponu bozdurup çarımı app kuponundan sağladığım won'la dizeceğim. Hemen bir Hydra aşamasına geçmek istiyorum. Hemen Yuhara haritalarına geçmek istiyorum. iki bin, üç bin, dört bin wonluk e, app kuponu çekeceğim, oyun içerisinde bozduracağım diyorsanız app kuponu won değeri olarak daha fazla olduğu için Ruby Charon sunucusunu, yani paralı oyuncuysanız Ruby Charon, emekçi oyuncuysanız Ruby Lucifer sunucularını tavsiye ederim. Benim öznel kişisel görüşüm birazcık beyin fırtınasında şu anda zaten böyle videonun içerisinde sizinle birlikte yaptık. Hani neden bu şekilde tavsiye verdiğimi de umarım anlamışsınızdır. Peki bilgisayarınızı neden formatlamanız gerektiğini söyledik. Arkadaşlar e, Metin iki zaten korsan sunucular zaten hani bir hak ihlali, telif hakkı ihlali, etik kuralların dışında bir şey. Bunlar sistemler üzerinden taranıyor. E, bu P sunucuların dosyası muhtemelen bilgisayarınızda bulunduğunda Metin iki dosyalarına müdahale ediyor. Metin ikinin de e, koruma sistemi dosyalarına müdahale edilmeye izin vermediği için hesabınız mevcut değil e, banına düşebiliyor. Mevcut be-, mevcut değil banı ne demek? Hesabınız aslında duruyor. Giriş yapamıyorsunuz. Bu sorunun çözülmesi için hemen zaten ticket atmalısınız. Ama bu sorunu hiç yaşamamak için eğer P sunucudan dönmüş bir oyuncuysanız bilgisayarınıza güzel bir format atın. Arkasından Metin iki oyununuza yükleyin. Öte yandan eh, ülkemizin işte dolar Euro kuru karşısında birazcık değer kaybı yaşaması birçok programı kullanırken zorluk çıkartıyor. Ben kesinlikle karşıyım arkadaşlar crackli program kullanmaya. Bu da bir bahane değil. Ama kendini rahatlatmak için, yani telif hakkı ihlali yaptığını, insanların emeğini e, haksız yoldan aşıp işte crackli programlarla Photoshop olsun, video edit olsun, ne bileyim yazılımla ilgili bazı e, eklentiler ve programlar olsun ya da kendi işiyle ilgili bazı programlar olsun. Crackli programlar ya da crackli oyunlar bilgisayarınızda kuruluysa, yine burada eğer siz trojan olduysa bilgisayarınızda, virüs kaptıysa hiç gerek yok. Yine herhangi bir şekilde bilgisayarınızdaki dosyalara müdahale edebiliyor. Çünkü e, crackli programı kimse size babasının hayrına al kardeşim kullan demiyor. Sizin özel dosyalarınıza erişmek için çoğunluğu virüslü bir şekilde hazırlanıyor. Bu virüs de bilgisayardaki yine bütün dosyalara müdahale etmek istediği için ve Metin iki oyunu da herhangi bir şekilde böyle korsan yazılımların müdahalesine izin vermediği için yine bu şekilde bilgisayarınızda crackli e, programlar falan varsa bilgisayarınız kirlenmiştir. Temiz güzel bir format atarak bilgisayarınıza Metin iki ondan sonra kurmanızı tavsiye ederim. Bunlar çok sık yaşanan olaylar değil. Çok nadir yaşanıyor ama yaşayıp da mağdur olmanızı istemem. Bundan dolayı son bir özet olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Açıklama kısmında Metin iki Gameforge partnerlik linkimden Heroli ile başlayan linke tıklayıp bilgisayarınızdan önce kaydoluyorsunuz. Ardından yine aynı linkin sizin gönderdiği siteden Metin iki oyununu bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Bu indirme iki üç saatten beş altı saate kadar uzayabilir. Bunlar dosyanın boyutunun büyüklüğünden değil, patchlerin indirilip açılması ve tekrar tekrar güncellemeleri almasıyla alakalı bazı yerlerde yüklemelerin durduğunu görebilirsiniz. Bu e, yüklemenin problem yaşadığı anlamına gelmiyor. Patchler aç-, açılıp yükleniyor. Tekrar tekrar onun üzerine indirmeler yapılıyor. Bu yükleme yapılırken siz güzel bir film açın, izleyin. Yükleme tamamlandığında zaten uyarınızı alırsınız. Bilgisayarınızı yeniden başlatıp oyna dersiniz ama oyna dediğinizde şöyle bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Hata. Bu hatayı da aşmak için yirmi dört saatte üç tane I D açmaya özen gösterin. Hemen kaydoldunuz, açamadınız. Bir kırk sekiz saat beklemenizi tavsiye ederim. Yine sorun yaşadınız. Modemin internetinden çıkıp telefon internetiyle bağlanmanın sorunu çözdüğünü söyleyenler var. Ya da başka bir bilgisayarda hesabınızı açıp bu şekilde bu sorunu açabileceğinizi söyleyenler var. Bunları da tercih edebilirsiniz. Ama farklı bir internet kullanırken bilgisayarınızı internetten bağlantısını kesin. Bilgisayarınızı yeniden başlatın. Tekrardan telefon internetine bağlanın. Gameforge istemcisini, mavi Gameforge'u açın. Daha sonra hesap oluşturmaya çalışın. Hani bilgisayar halihazırda açıkken interneti çekip telefon internetine bağlarsanız yine ufaktan bir sorun yaşayabilirsiniz. Hani hesabınıza başka bir yerden bağlanılmış zannedip hesabınız çalınıyor, ben koruyayım diyerekten Gameforge yine e, bir giriş engeli koyabilir size. Umarım yardımcı olmuştur. Birazcık dağınık anlattım. E, videonun girişine yine bu anlattıklarımızı tekrar anlattığımız kısa böyle bir dakikalık özet koyacağım arkadaşlar. Tekrardan başa gidip izleyebilirsiniz. Zaten videonun başında da izlemişsinizdir muhtemelen. Videoyu beğendiyseniz, yardımcı olduğunu düşünüyorsanız beğenip abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yine sorun yaşıyorsanız aşağıdaki sosyal medya hesaplarından muhakkak ulaşın. Yardımcı olmaya çalışırım müsait olduğum sürece. Hepiniz baş tacısınız. Görüşmek üzere.